Evet arkadaşlar, e, bugün Parazit modu oynayacağız. Önce modu incelemek için ben şey yapmıştım, bir yaratıcıda bir dünya açmıştım. Mod gayet hani güzel. Emilia Fu. Fu. Parazitler var burada mesela. Parazitler. E, bu deneme dünyası olduğu için eşyaları da kullanabiliyorum. Hani yoksa şey, deneme için açtım. Böyle parazitler var. Parazitlerimiz var. Mesela şu. Aa. Neyse. Hemen şeyden çıkalım. Kaydet ve ana menüye dön. Şimdi tek oyunculu yeni dünya oluştur. Hayatta kalma. Allah. Ee, hayatta kalma. Yeni dünya oluşturdum. Daha webcam'in, yani daha doğrusu hani kameram olmadığı için webcam videosu çekemiyorum. İleride webcam aldığım zaman, ileride dediğim hani herhangi bir zaman birimi. Ee, bir tane webcam aldığım zaman webcam'li hani yüzümü gösterdiğim videolarda olacak. Lan. Oyun kastı. Bu ne? Berry. Berry kiraz değil mi ya? Kiraz. Berry. Berry kiraz alıyor. Lan! Oha! Ağaç bana çarptığı için hasar aldım lan. Sesler çok garip ya. Ben daha girer girmez korktum şu an. Gel gel. Ne sen hayırdır? Hadi ben de vurayım sana. Öldü. Öldü. Ya, suya düştü ya. Neyse. Olabildiğince çok hayvan toplamaya çalışacağım. Ay hayvan diyorum. Odun toplamaya çalışacağım. Çünkü odun lazım oluyor. O ses, ses efektleri inanılmaz hoşuma gitti ya. Bir tane crafting yapayım. Lan. Neyse. Lan he, şunlar vuruyor bana. Şunlar da bana vuruyor, tamam. Ağaç ne zaman kırılmayı düşünüyorsun? Yani? O zaman tarih var, o zaman bir. O zaman geleyim.
Boğazım şey olduğu için e, çok yutkunurken bile acıdığı için e, şey annem bal şerbeti diye bir şey yaptı. Ne olduğunu ben bile doğru düzgün bilmiyorum. Hayatımda ilk defa içiyorum ben de. İşte ondan yaptınız. Ondan yaptı annem. E, ben de onu içiyorum. Eğer ses gelirse hani pardon. Sesten dolayı özür dilerim. Böyle bir şey yapılıyor mu? Hem kazma hem balta. Kılıç da ya şu, şu ses çok garibime gitti ya. Yok. Dur ya, tahta kılıç falan vardı. Onlara bakacağım. Onların yapımı. Bayağı büyük tahta kılıçlar vardı da o yüzden. Bir de bir sürü soru var kafamda. İlk defa oynuyorum bu parazit modunu. Hani acaba parazitler sabah doğuyor mu falan. Tamam ya, yapayım. Ben bunu yaparım. Nasıldı la? Bu. Handle. Handle nasıl yapılıyor? Şunlar. River Candle. He. Dark Oak Acorn. Modern Long. Ha tamam. İlla şundan yapmamız lazım. Ee, bak şu handle. Çubuk ve ip lazım. İp de örümcekte. Yani bizim e, şeyimiz çıktı. Madene inmemiz veya gece dışarıda olmamız lazım ki en tehlikeli şeylerden biri. Gerçekten. Ya. Ve hani kendime barınacak bir alan da yapmam lazım derken bura nere? Dark Oak Village olabilir mi? Büyük ihtimalle Dark Oak Village. Oak Village daha doğrusu. Abi kenarlara bak. Çok abi şimdi fikrim şimdi değişti. İnanılmaz. Normalde bir on dokuz iki oynuyorum sürekli. Abi ekmeğin yapısı dokusuna bak. O ne? Şu ne ya? Bu nasıl? Aa, bataklığa saplanmış. Hayır hayır hayır. Çık çık çık. Aha bataklık. Ulan ya ben niye böyle bir şeyin olduğunu bilmiyorum. Kır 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 hadi kır şunu kır kır. Ha tamam. Abi bu akışkan. Ben niye kırdım orayı ya? Kırmamam gereken yeri kırdım.
Hadi kurtul kurtul. Geceye kadar burada saklanıp kalamıyorum. Hadi ya. Ah. Çıkamıyorum. Hayır. Hayır hayır hayır. Çıkabilmem lazım buradan. Çıkmam lazım şu an. Merdiven de merdiven yapacağım. Yavaş yavaş batıyor. Hayır. Çubuğum yetmiyor. Merdivenle çıkarım herhalde. Merdivenle çıkacağım. Aha. Ne olur ne olmaz diye dursun burada. O çok, şu ses çok garip. Şu piramide gidecektim. Ulan böyle bir modu olduğunu bilmiyordum ben. Ben niye burayı kırdım ya? Ama şimdi burası da az önceki gibi. Hadi çıkarım buradan bak. Hadi. O ne? Kartal sesi geliyor. Ah. Ya lanet olsun ya. Heh. Bak buldum şimdi. Hadi buraya çıkarım. Buraya. Abi sen oraya nasıl bakıyorsun ya? Ha, bak buradan şimdi çıkarım. Buradaki çamura. Yeah. Ağlamayacağım bataklık. Lan bu ses tek... Ya. Ne oluyor ya? Sesi çok gıcık. Hiç beğenmedim sesi. Oy. Oy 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 oy. Çok güzel şeyler çıktı. Dur lan, geliyor var mı bunda? Yok da. Aa. Tamamdır. Hazırsanız piramite gidiyorum. Çok hemen de piramit buldum. Çok şanslıyım. Hem de çok.
Bas abi. Hiç giresim gelmedi bak. Bir gram güvenim <laughs> yok artık oraya. Köylüler niye hiç saklanmamış? Dikkatli herhalde var. Neyse şimdi kendime güvenli güvenli yani güvenli tamam. yirmi dokuz kağıta şey kağıt ya, kütüphaneci köylü. Bu neyci? Bu neyci? Bu da şeyci köylü. Şeyci. Ee, bu da haritacıymış. Bu da neyci? Bu köylü. Zırh, zırhçı. Zırh yapımcısı. Aa, dört tane zümrüt. Dört zümrüte şey veriyor. Hı. Hı. Anladım.
Bilgisayar başı çocuğu.
Anladım, tamam. Ben bu sandığı almış mıyım? Ne baba?
Bilgisayar başı çocuğu.
Tamam, ben bu ev, bu ev
Dışarıdan baba gelmiş, bir hoş geldin yok. Yok.
yayındayım ondan. Tamam abi. Bu ev benim benim olmasın bu ya. Ben bu evi sevmedim. Hangi ev benim olsun? Yukarıdan bakabildiğim. Ve tamam, bu ev benim artık. Tapusunu ben yani tapusunu ben yaptım. Tapusu benim üstüm artık evi. Tamamdır. Eve kapıyı bile ben yapıyorum ya. Eve kapıyı ben yapıyorum. Bu nasıl işte? Evet tamam, şimdi seni sen bekle. Kimse gelmiyor değil mi? Demir golem var mı acaba bu sorun? Gerçi olsa ne yapar ya? Oğlum girmeyin lan ev. Evime girmeyin, tamam mı? Evimi evimi şey yapıyorum, güvenli hale alacağım şimdi. Tabii çok güven, ne kadar güvenli onu ben belirlemem ama yer altına doğru bir tane sığınak yapacağım eve. Yani yeraltı sığınağı. Böylece şeyler de giremeyecek. Ama karanlıkta oluşabilir parazit. Onun için o sorunu nasıl halledeceğiz zor. Kömür de yok ki abi ya. Dur. Yeraltı sığınağı mıdır nedir onu sonra saklayacağım. Şimdi uğraşmayacağım. Uğraşmayacağım onunla. Yatağımı koyayım.
Ay, odunu koyayım sonra. Ya sonra da yatağım. Hadi. Tatlı rüyalar. Oy acıkmışız. Acıkmışız. Hem de çok sağlam acık. O ses neydi? Anne bir bekle. Ana dur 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 dur. Ananı satayım, bu ne? Bu ne? Parazitlenmiş lan bu. E, örümcek ağı düşürmedi işte ya. Ulan örümcek ağı düşürsen çok makbule olur, makbul olurdu ya. Makbule gelirdi. Ha, gel. Gel sen gelmedin mi gel. Ya, kapıyı kıracaksın değil mi şimdi? Niye köylüye saldırmıyorsun da bana saldırıyorsun acaba? Ö- öğrenebilir miyim? Kurumuş arkadaş. Dur şuradan da çıkmak istiyorum, çıkamıyorum. Başlayacağım böyle işe ya. Hmm. Şimdi şuraya mı girsem? Ee, dur şimdi. Onu kafaya kır iki kaplasak. Nerede lan o? Gelsin adam gibi bir ve bir atak o. O çöl kurumuş bilmem ne şeysi işte ya. Ha, burada mısın sen? Sen niye köylülere sataşıyorsun lan? Kuru. Sen kurusun, onları da mı kuruttun? Oha, ölüm animasyonuna bak, çok iyi. Gel size zombi eti vereyim. Çürük et. Ya neredesin sen? Heh. Şunu veremiyorsun. Ha, ikinci kez yakalandım bak o zaman. İkinci kez olmaz. Keşfe çıktım. Bunlar can acıtıyor mu lan? Yok yok yok. Batmıyormuş tabii. Onlar da batmıyor versin yani. Bakma. Şimdi köylülerden zümrüt alıp bir şeyler yapmam lazım. Ay. O ne abi?
Tamam. Sese bak abi, sese bak abi, kesin parazit var. Kesin parazit var. Ses çok kötü. Ses için hepinizden özür diliyorum. Gerçekten ses çok kötü. Ben bile rahatsız oldum seste. İnanılır gibi değil. Burası bir maden. Hem de benim evimin, evim, benim evim ya. Benim ev değil tam. Nerede lan benim ev? Hangisiydi benim ev? Ha, şunun yanındaki ev tamam. Benim evim. Ah, evim evim güzel evim geldi. Oh. O, onunla kalkan var mı lan bu sürümde? Bu ne? Diamond Wolf Armor. Wolf. Elmas e, kurt zırhı. Daha hızlı kırmak için yapılmış. Taşla da kırılır mı? Acaba yayınımda birileri var mı? Ha, tamam. Ananı satayım, o ne? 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 Bas bas bas. O sesi duydum ya ben. Hayatımda duyduğum en kötü ses oydu. Diye bir ses geldi. Aa dur. Ben niye attım? Ben atmadım ki onu. Ben şöyle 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 yapacaktım sadece. E şunu şunu. Ha, evcil evcil kurtlar için. Yani evcil kurt evcilleştirmek için. Yani kurt evcilleştirmek için de yani şey lazım. Ya dur ya, evin içi çok karanlık oluyor. Ben şurayı da kapayım da sabah gördüğüm örümcek girer buradan. Kayıt attığım vardı.
Tamam hadi girsinler şimdi evime. Çok güzel. Kömür. Oğlum şu sesler çok gıcık ya. Çubuk da bitti. Örümcek ağı da yok. Ne oldu birader? Birader siz niye benim kapının önünde toplanıyorsunuz? Ha? Ben de bir ga garaj garajiniz mi var kardeş? Sen, senin meslek zırhçıydı değil mi? Abi niye hep on altı kömür? Niye hep on altı kömür? Biraz ya bir tane demir toplasam vallahi bana çok makul olacak ya. Dur şurada kalkan var mı ki? Bu şeyde sürümde ona bakayım. Sürümde kesin kalkan yok. Varmış lan. Bakayım şu kalkan. Her tür odundan yapılıyor. Tamam, ben oradaki bir demiri almadan evet, ben ayrıca şu bloğu da alayım, lazım olur. Ne olmuş? Şu sesler çok rahat. Ya yine mi ya? Yine mi ya? Dur şurayı kırayım da ben. Direkt şurayı kırayım abi. Sonra şurayı da kapatam. Tamamdır artık. Kurtuldum. Heh. Heh, bataklık. Benim eşyaları da yani bloklarım, kalkanım da doğrusu. Kalkanımı da aldığına göre artık şey yiyebilirim. Abi ciddi misin ya? Ciddi misin ya? Bak ben onu kırdığım anda bana bir şey olmazsa ben şeyim en adiyim. Demirleri de alamam lazım. Neden bu kadar fazla çıkıyor lan? Tamam ben bana benim bana hüküm olan şeylerimi aldığıma göre ben gidiyorum kardeşim. <gasps> Evime koşacağım ya. Bu parazit modu beni çok şey yaptı. Şu adım sesini yapan tekstürü bulmazsam ben. Default look of the mic. Bu değil, tamam, bu değil. Mod options. Chill for creative code. Tabii Quark B T Biomes Plenty Live Light Dungeon Lost Soul. Bu Auto regli. Mod paketi dünyanın en gıcık mod paketi ya. Yemin ederim beni gıcık etmek için yap kurulu. Yükleyenleri gıcık etmek için kurmuşlar ha mod paketini. Bu ne lan? Ha, gereksizleri atmak için değil mi? Ha bak oğlum. E ne, ne işe yaradı? Ben hani buraya bak pe, şerefsizi gördün mü? Kapıyı açtı kaçtı hemen şerefsiz. Aha, ben şimdi fırın nasıl yapacağım? Köylülerin evini mi kırsam acaba? Akşam ne oldu? Köylülerin evini kırıyorum ben. Bekleyin oğlum siz. Siz niye benim evimi açıyorsunuz? Bekleyin siz, sizin evinizden fırın yapacağım ben. Dur lan, bunda fırın var değil mi? Fırın var, bunun fırınlarını al. Demirci lazım. Tamamdır abi. Fırınlarını aldım ben sen. Fırından. Fırınlarını aldım ben adamların. Daha neylerini alayım ki? Ne? Şunu, şunları koy. Tamam. Gerçekten çok şey.
Yunus Emre, bilgisayarın başından kalk.
Hı. Tamam baba, yayını bitireyim, kapatacağım.
Tam beş dakikam var. beş.
Tamam.
beş dakika sonra telefonumu tutuyorum.
Tamam baba. Yok olmuyor, tamam. Taşla zaten olmuyor ki taşla. Sonunda be. Bu ne? Short. Tamamdır abi. İlk ilk itemimizi, yani değerli item lazım. Koruma amaçlı olan itemimizi yaptık. Şimdi
Araba
yapılıyor mu?
Akşam geldim ben.
<laughs> Bilgi kitabı. Oğlum bunlar benim ne işime yarayacak? Oha, eskiden havai fişek yapılmıyor. Yapılmıyormuş. Oha. Bariyer. Bunlar yapılma yap, yap, craft edilemeyen eşyalar herhalde. Bulut. He, keçi. Keçi yumurtası. Neyse arkadaşlar, bence bugün gerektiğinden fazla şey yaptık değil mi? Bir sonrakine daha az şeyler, yani daha fazla şey yaparız. O zaman görüşmek üzere. Yayını bitireceğim. Hadi bay bay. Hepiniz kendinize iyi bakın.